En kutsal oyunuz bu otuz Mart'ta vereceğim Türkiye'nin şekilleneceği bir oy. Bundan sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bundan sonra belki milletvekili seçimi olur. Ama sandık başına gittiğinizde hakikaten düşünerek bu memlekete hizmet edecek, çalmayacak, çırpmayacak, bu memleketi iç, bu mem Gölpazarı için yaşayacak arkadaşlarımıza, ister bizim adayımıza, ister başka arkadaşımıza verin. Biz isteriz ki bizim arkadaşımıza oy verin. Ama kararlar sizindir. Evet, ben burada arkadaşlarımla beraber çok değerli sevgili kardeşim Sinan'a güç vermeye, kuvvet vermeye geldik. Allah kendisinden razı olsun. Ben bizi dinlediğiniz için, bizle beraber olduğunuz için başta bayanlara ve sizlere çok sevgili Gölpazarlılara teşekkür ediyorum. Söz
Gölpazarı Kadın Kolları Başkanı Hatice Özgür'ü davet ediyorum.
Sinan Başkan. Gel gel şöyle gel.